Herkese merhaba. Evde olduğumuz bu günlerde sizlerle birlikte muhteşem bir lahmacun yapacağız. Önce hamurun malzemeleri gelsin. Unu alın, orta derinlikte bir kaba koyun. İçerisine yavaş yavaş ılık suyunuzu ekleyin. Ilık suyu ekledikten sonra tuzunuzu da ekleyin. Kaşıkla birlikte güzelce karıştırın. Sonra birazcık kıvama geldikten sonra hamurunuzu alın ve tezgaha koyun. Tezgahta birazcık daha unlayarak güzelce yoğurun. Yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca yoğurmaya devam edeceksiniz. Onu zaten e, böyle bastıracaksınız. Bastırdığınız zaman hamur kendiliğinden yukarı doğru çıkacak. Muhteşem, çok kolay, e, mayasız bir hamur yapacağız. Madem hamurumuzu yaptık, şimdi iç harcı malzemeleri gelsin. Gelsin iç harcı malzemeleri. İç harç malzemelerini küçük küçük doğrayın. Onları o kadar küçük doğrayacaksınız ki böyle hiçbiri çatalın ucuna bile gelmeyecek. Evinizde varsa zırhtan geçirin. Evinizde zırh yoksa bunu keskin bir bıçakla yapabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi satırla da yapabilirsiniz. Tüm malzemeleri küçük küçük, minik minik, böyle minicik minicik doğrayın. Şimdi lahmacun bizim kültürümüzde çok önemli bir yere sahip aslında. Ama farklı bölgelerde farklı çeşitleri de yapılıyor. İşte Adana'da farklı yapılıyor, Urfa'da farklı yapılıyor, Antep'te farklı yapılıyor. Bizim yaptığımız aslında kendimize has olan bir lahmacun. Benim en sevdiğim şekli bu. Emin olun siz de bunu yedikten sonra aşık olacaksınız. Muhteşem bir lezzet. Malzeme listesini verirken farkındaysanız sarımsak yoktu. Sarımsağı ben ekliyorum. Eminim çok daha güzel olacak, çok daha lezzetli olacak. Antep usulü lahmacunda sarımsak olmazsa olmazdır. Kıyma olarak orta yağlı kuzu ve danayı karıştırdık. Şimdi ben Adanalıyım, herkes biliyor aslında bunu. Şimdi Adanalı hemşerileri mutlaka şunu söylüyorlardır. Ya arkadaş sen buna niye kuyruk yağı koymadın diye. Yani birazcık kuyruk yağı aslında koysanız hiç de fena olmaz. Şimdi hamurumuzu yaptık, iç harcımızı hazırladık. Sıra neye geldi artık bunları birleştirmeye, muhteşem bir lahmacun elde etmeye. Dinlendirdiğimiz hamuru tezgahta merdane yardımıyla açacağız. E, harcımız da hazır. E, harcı da böyle güzelce pıt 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 üzerine koyacağız.
Sonra iki yüz elli derecedeki fırında yaklaşık on iki on dört dakika boyunca pişireceğiz. Sanırım hayatımızın en uzun on iki on dört dakikası olabilir bu. Zaman geçmiyor değil mi? Çünkü o muhteşem lahmacunlar geliyor. Ve sıra geldi en güzel kısma. Tabii ki tadına bakacağım. Bakalım. Gerçekten muhteşem olmuş. İnanılmaz lezzetli olmuş. Afiyetle yedim. Umarım siz de afiyetle yersiniz. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Kanala abone olun ve alt tarafa yorum yapın. Ha bir de beğenin tabii ki. Sizleri seviyorum. Ha bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Başka ne tarif yapmamı istiyorsanız o yorumlar kısmını yazın. Onlara bakacağım ve o tarifleri yapacağım. Görüşmek üzere.